Batuhan, bakın Sema'yı nasıl rezil etti. Sema için Survivor'ın sonu gözüküyor. Batuhan'ın teşhisleri Sema'yı gerçekten çıldırttı. Bakın Batuhan Karacakaya neler söyledi de Sema bu kadar sinirden deliye döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda hepimiz zaten şunu fark etmişizdir. O da Sema'nın yarışmacı seçmesi. Kadın aldığı tüm ama tüm sayıları sadece Senem, Pınar ve Tuğba'dan almıştı. Zaten ilk darbeyi Senem'in gitmesiyle yedi. İkinci darbeyi Tuğba'nın gitmesiyle yedi ki zaten Tuğba gittiği gün rapor aldı ve 1-1,5 aydır oynamıyor. Pınar'ı yenebileceği oyunlarda ve Pınar'ın girdiği oyunlarda giriyor. Pınar'ı yeniyor. Ayşe ile eşleşeceği zaman "Aa bacağım" diyerek oyundan çıkıyordu. Bu zaten çok iğrenç bir şey. Ve artık bunu hepimizin gözüne soka soka yapıyordu. Mesela bazı isimler şunu söylüyor. Meryem, Sema'dan iyiyse niye istatistiği Sema kadar yüksek değil? Meryem'in oynadığı isimlere bakın. Almeda, Ayşe, Dilşah. Sema'nın oynadığı isimlere bakın. Senem, Tuğba ve Pınar. Survivor'ın gelmiş geçmiş en kötü kadın yarışmacıları. Bu yüzden Sema'nın istatistiği yüksek. Sema zaten bunu planlıyor. Düelloya girersem atışları ben seçebileyim diyerek sürekli olarak istatistik kastı ve takımın kuyusunu gitgide kazdı. Fakat bu çok uzun sürmeyecektir. Bence bırakın Sema'yı son dörtlüde, final sekizlisinde birkaç hafta içerisinde elendiğini çok net bir şekilde göreceğiz. Ve Batuhan da bugün bunu söyledi. Sen sürekli Pınar'ı seçiyordun, Tuğba'yı seçiyordun. Bu isimler gitti. Senin de Survivor hayatın bitecek Sema Hanım diyerek buna değinmiş oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerimden katıldıklarım ve katılmadıkların neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.